Selam arkadaşlar. İzmir'deyiz. Fethiye'den misafirimiz. İzmirli. Muharrem Usta. Burada çalışmaya devam ediyoruz. Şu gördüğünüz bal kuvars. Şimdi benim eski videolarıma bakarsanız bana şu an havlayanlar diyeyim artık. Eski videolarımda beni nasıl övdüklerini görebilirsiniz. Beni nasıl ustam ustam diye böyle tuttuklarını görebilirsiniz. Size söyleyeceğim şu. Dün sövdüklerini bugün kucağına oturanlar, dün övdüklerini bugün sövenler, yarın size her şeyi yapar. Bu tür insanlardan uzak durun. Doğru insanlarla karşılaştırsın Allah herkesi. Başka bir şey demeyeceğim. Şu an şuradan bir pan yapacağım. Şu kızıl kuvarsı çıkarttığım yerden. Limonit kuvarsı. Şuradan bir pan yapacağım. Videoya bir de pan sıkıştıralım. Kökler doğal savaktır. Çok güzel altın tutar arkadaşlar. Ki köklerin arasında bu tür kuvarslar, iri taşlar görürseniz hiç affetmeyin.
Arkadaşlar, bu panı kullanmak zor değil. İlmini bilirseniz her şey kolaydır. Kendinizi kasmayacaksınız. Rahat, relax çalışacaksınız. İyi bir çökertme yaptığınız sürece şu elimde gördüğünüz pan altını hiçbir şekilde kaçırmaz. Mesela bu kaç dakika sürer? 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Bakalım. Uzun lafın kısası şu. Dün sövdüğünü bugün övenler, dün övdüğünü bugün sövenler, ekmek yedi sofrayı pisleyenler bizden uzak dursun. Sizden de. Herkese Allah'a emanet olsun. Bol sarılar.